Selamlar dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni serimizin ilk videosuyla karşı karşıyayız. Yalnız bugün hafta sonu olduğu için çok derinlemesine böyle teknik analizler, temel analizler, haberler akışı olmayacak. Sadece genel güncel konjektörden ve güncel bugün haberlerinden bahsedeceğim. Hafta içi daha yoğun bir gündemle, daha yoğun bir teknik analiz gündemiyle sizlerle olmayı planlıyorum dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz, yeni formatımızı. Şimdi güncel gündem haberlerimizle başlayalım. Bitcoin dip yaptı mı diye bir soru aldım dostlar. Bu sorunun cevabını aslında şu şekilde verebilirim. BTC bu sabah 112.400 dolar seviyesine kadar yükselerek haftanın en yüksek seviyesine aslında ulaşmış durumda. ETF fon girişleri ve ABD işsizlik verisine yönelik beklentiler piyasada dikkat çekiyor dostlarım. Bundan kaynaklı aslında bu noktada güzel bir trend Bitcoin yukarı yönlü yakalamış durumda. Ama bir yandan da temkinli olmakta özellikle fayda var. Çünkü 1 Ekim tarihine doğru yaklaştık. Bildiğiniz gibi normalde bu tarih 4 yıllık döngünün bittiği tarih olmakta. Bundan dolayı 1 Ekim tarihinde ATH'ların en yüksek tepelerin artık geldiği ve düşüşün başladığı zaman olabilir. Ventures'ten dev adım geldi dostlar. Konu başlığımız var böyle bir şekilde. Asya için hazırlanmış 1 milyar dolarlık Bitcoin hazine fonu duyurusu geldi. Şu ana kadar 200 milyon dolarlık fon toplandı. Kalanını 6 ayda toplamayı hedefliyorlar dostlarım. Bu da Bitcoin'in geleceği için önemli bir haber. Ripple konferansından BlackRock konusundan bahsedelim. Maxwell Stein var bildiğiniz gibi dostlarım. BlackRock Dijital Varlık Direktörü. Ripple'ın Swell 2025 konferansında konuşmacı olacak dostlarım. Kurumsal ilginin devam ettiğini aslında bu da bizlere gösteriyor. Bu da aslında güçlü bir sinyal piyasalar açısından. SEC'ten düzenleyici dönüşüm geliyor dostlar. ABD Menkul Kıymetler Komisyonu, bildiğiniz gibi SEC oluyor kısa ismi. Kripto kurallarını yeniden düzenlemeye yönelik bir gündem açıkladı aslında bu noktada. Bu da bizler için, dijital varlıklar için aslında net kurallar, düzenleyici kolaylıklar ve Wall Street ile entegrasyon adımları aslında masada olduğunu gösteren bir durum aslında. Opsiyon bataklığı adını verdiğim bir başlığımız daha var dostlarım. Bu da şu: Bitcoin ve Ethereum'da içeride 4.6 milyar dolar değerinde opsiyon sözleşmesi var. Ve bugün bu vade doluyor dostlar. Bu da kısa vadede aslında ciddi volatilite getirebilecek bir şeydir. Bugün ve yarın özellikle dikkatli olun. Ethereum ETF taraflarında çıkışlar var. Özellikle son 4 gündür Ethereum'un ETF'lerinde sistematik fon çıkışları yaşanıyor. Bu da Ethereum fiyatı şu anda 4275 dolar civarındaydı. Şu anda teknik görünümün zayıf olduğunu söyledim. Dediğim gibi 1 Ekim'e doğru yaklaşıyoruz. Özellikle vurguluyorum, neden olduğunu o tarihler geldiğinde anlayacaksınızdır. Bitcoin yükselişi ve opsiyon baskısıyla alakalı şunu da söylemek istiyorum. 112 bin dolar üzeri hareketler ve ETF'in fon talepleri kısa vadeli moral verici ama opsiyonların dolması ile bir satış baskısı yaratabilir bu noktada. O yüzden öne çıkan seviyelere dikkat etmemiz lazım dostlar bu noktada. Burada kurumsal yatırım fonu Sonra Ventures diye bir şey var. Asya'daki Bitcoin hazine ihtiyacına yönelik bir adım atıyor. Bu da uzun vadede kurumsal talebi arttıracak gene bir trendi başlatabilecek bir olay. Burada gene kurumsal olarak BlackRock Ripple Swell konferansından bahsetmiştim. XRP ve kurumsal kripto alanına olan güveni sürdüğünü aslında bizlere gösterecek bu dostlarım. SEC düzeni emaneleri var. Yani kural netliğine yaklaşmak, işte ETF'lere ve regülasyon uyumlu kripto ürünlerine olan güveni aslında arttırabilmenin çabasındalar bu arkadaşlar. Ethereum'daki çıkışlardan bahsetmiştim. Kısa vadede Ethereum baskı altında olduğundan bahsetmiştim. Bu da işte opsiyon piyasalarının, Bitcoin'deki opsiyon piyasalarının açılmasıyla alakalı aslında bir durum dostlar. Haberleri ciddi bir şekilde takip etmek gerekli. Artık bizleri takip alın. Kanala abone olun, bildirimleri açın ve bizleri çok yakından takibe başlayın dostlarım. Artık güzel videolar gelecek. Biraz Forex'e girecek olursak belli veri odaklı olmamasına karşın FED algısıyla güçlü kalmaya devam eden bir Euro USD ve USD Japon yeni pariteleri var dostlar. Bunlar da yön veri açıklamalarına göre şekillenecektir. Aslında tam yön belli değil ama Euro USD daha çok yükseliş yönlü olduğunu söyleyebilirim. 112 bin dolar direnci aşağıda destek 108-110 bin dolar desteği var Bitcoin'de. Opsiyon vadesinden dolayı dikkat etmek lazım ama destekler her an kırılabilecek seviyeye gelebilir. Bu da Ethereum tarafından aynı zamanda satış baskısı oluyor. Dönüş için ETF fon akışı veya teknik destek gerekiyor dostlar. Ripple ve Swell etkinliği de teknik haber akışına pozitif sinyal olabilir. Yani piyasa karışık, hem güzel haberler var hem sıkıntılı haberler var. Karışık karışık gidiyor. Bu işin karışık gitmesinin sonucu da zaten 1 Ekim'de ATH zamanının gelip düşmesini beklediğim zaten olayları akabinde getireceğini ben düşünüyorum. Bugün de bu kadar da hafta içi çok daha kapsamlı bir video dediğim gibi sizlerle birlikte olacağım dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Paranın altına kalmanız dileğiyle dostlarım. Hoşçakalın.